Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, uzun bir aradan sonra e, video ile karşınızdayım. Birisi istek attı bu arada. Oo, kostüm güzelmiş bu arada. Mücadeleci Colt. Az yazalım. Hemen şey yapalım. Hemen hazırımızı verelim arkadaşımızla. Bu arada Bitmeyen Oyun adında yeni bir klan açtım. Ona da gelebilirsiniz. Klanımız açık durumda. Şu anda çok kişi yok ve girişlerimiz sıfır kupa şu anlık. Onun için herkes girebilir. Yapamadım. Atamadım. Onur atabilecek mi? Bu arada oyun on tane yüz altın alana altın grif veriyor. Onu, o fırsatı da almayı kaçırmayın sakın. Şöyle mesela görünmez olacağım. Nasıl aldı ama ya. Çok şanssızız. Uzun süredir video atamıyorum. Kusura bakmayın bu arada. Oo, o beni aldı, ben onu aldım. Bu kostümü de bu arada bugün aldım. Nasıl bir kostüm? kırk beş bin kupa olmamıza iki yüz <clears throat> yüz elli kupa kaldı. Attık golümüzü. Şuradan yapacağım. Görünmez olacağım. Helal. Direkt tekrar oyna yapacağım. Böyle devam edelim. Leon'umu da sekiz yüz yapmak istiyorum bu arada. Bu arada aşamalı da kasayım mı? Sıralamaya daha üçüncü ayımız yeni başladı aşamalının. Çok süre olmadı başlayalı. Hmm. Başlayayım mı sizce aşamalı kasmaya, yoksa diğer ay ya da diğer aşamalı sezonunu mu başlayalım ya da hiç kasmayalım mı? Kupaya yoksa hmm, şey verelim. Hmm, dikkat.
Şuradan görünmez olmak istiyorum. Yedik. Kötü oldu. Arkadaşımıza kusura bakma diyelim. Hazırı basalım. Rakip e, fenaya benziyor. Şu Leon'u da bir sekiz yüz yapabilsem. Tamamdır. Of, son anda kaçırdık. Hayır, öleceğim öleceğim. Skor Allah'tan bir sıfır çünkü bu maç bayağı zor geçiyor. Şöyle mesela görünmez olacağım. Alamadık Piper'ı. Helal. Attık golü. Bu maç da bizde. yedi yüz elli oldu. Bu arada başka oyun serisine başlayayım mı? Aklımda oyun yok o kadar fazla. Yazarsanız güzel olur. Of. Gol attık. Rakip de birisi zaten A F K. A F K değilmiş. Attık golümüzü, biraz dalgada geçtik. Devam edelim.
Tur başladı. Çok güzeliz. Kostüm de aşırı güzel Kaplan Leon'un. Bu maç çok kötüyüz. Hiper şarj ultiyle üstümüze atlarsa sıkıntı. Rakipteki şey çok sıkıntı çıkarıyor bize. Oo. Üç kişi sıkıştırdılar. Mandy çok güzel yaptı orada. Yedik mi? Helal sana. Yemedik. Adamlar çok büyük bir hata yaptı. Ne yapıyoruz biz? Çok güzel çıkardık. Çok şanslıydı. Bu sefer yedik ama. Evet, yedik bu sefer. Görünmez olacağım buradan direkt. Bu turu yenildik galiba. Çünkü çok zordu rakip. on beş saniyede yaparsak son bir hatamızı yaparız. Hadi be, atalım. Olsun. Sağlık olsun. yedi yüz elli dört oldu. Bu arada şey, e, Griff karakterine geçmek istiyorum.
Hazırlanın başlayalım diyeceğim. Evet, takipçim çıkmak istedi. Bugünlük video bu kadar olsun. sekiz yüz seksen bir kupaya kadar da geldik hatta. <clears throat> Son maç yenildiğimiz için sekiz yüz seksen bire düştük. Yoksa sekiz yüz seksen altı idi. <clears throat> Bugünlük bu kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bye.